Bu gelen bizim bayrak.
Yükseldi bak ünümüz.
yirmi üç Nisan bizim.
En şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Bizim için harcanan. Boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu.
yirmi üç Nisan demek.
üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğlenir güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.